Evet, iyi günler arkadaşlar. 10 santime ulaştım. 10 santim olduğu için de 26 dişte bıraktım. Şimdi 27.deyim. Burada şu iğne hemen takılıydı burada. Yine aynı şekilde takıyorum. Burası tam 60 artış yaptığım onar onar. Bakın dilim dilim belli. 10 10 10 onar onar arttırarak 60 ilmek kol için ayırdım. Evet, ben ense ayırdım burada. 26 ilmek enseyi keseceğim. Hemen buradan omuzun 60 ilmek arttırdığım omuzun kolların tam omuz kısmında 2 3 5 6 22 oldu. Şu anda kesim başlayacağım yer. Bu işaret iğnemi öncesinde 26 ilmek tam enseyi ayarladım. 26 ilmek keseceğim için her iki tarafa 22 ilmek. Sağ 22 ilmek solda kaldı. Şimdi iğnemi aldım. Kesime başlıyorum. Normal klasik kesim. Çok sıkmadan, çok da gevşek bırakmadan. Evet. Tam işaret iğnemin olduğu yere geldim. Hemen 26. bu ilmeğimi de keserek omuzda tam 22 tane kalmıştı. 1 2 3 4. İğnem yine burada kalsın. Şimdi dilim dilim onar ilmek onar ilmek arttırdığım 60 ilmeğimi örüp dönüyorum. Devam ediyorum şimdi. Dediğim gibi 3 diş ya da 4 diş bakarız şimdi. Devam edip sonrasında başlayacağım. Oluşu Şimdi burası arka yüzünden kestim. Şu şekilde. Duruşu bu. Yani düz yüzü burası. Ben buradan kestim. İç kısımdan tersten kestim. İç kısımdan kestim. Duruşu güzel olsun diye ve bu şekilde muntazam oluyor. Diğer yumağımı da açtım. Bebe yünü arkadaşlar. Marka verilmiyor bildiğim kadarıyla. O yüzden vermiyorum. Şimdi buradan artış falan yok. Dümdüz ilerleyeceğim için. Sonrasında bu ipi bağlayıp yürüteceğim. Onu biliyorsunuz. Yani ben burayı 3-4 sıra gideyim, döneyim, devam edelim arkadaşlar.